MR. HYC sizlerle birlikte yepyeni bir video ile karşınızdayım. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bugün GTA San Andreas gerçek hayat videosunu çekeceğim. Sanırsam bölüm 3 değil mi? Evet, bölüm 3. Daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu bölümde itfaiyecilik yapacağım. Tekrardan söylediğim gibi tekrar tekrar tekrar. Böyle bugün yapacağım şeylerden birisi hem itfaiyecilik yaptım hem de şey de yapacağım. Bra. Adını unuttum. Evet, ev alacağım arkadaşlar. İlk görevimize girelim. Evet, nerede? Nerede? Şöyle frenlerimizi açalım. Bu arada arkadaşlar oyunun ses sorununu çözdüm. Sesini kıstım, ayarladım. Olmuyordu, kısınca da olmuyordu. Bir çözüm yolu buldum. Şöyle gidelim, gidelim, gidelim. Bu bölüm dediğim gibi kısa iş yapacağım. Aslında taksiciliği bırakmadım. Hayır. Şöyle şuradan geçebilir miyiz ki? Evet. Hayır. Hayır, dur. Bu arada arkadaşlar gerçekten kontrol etmek zor. Yani kayıt yapıyorum. Bir oyunu konuşması zor. Bir de oyunu oynaması zor. Çekilin, hayat kurtarmam gerekiyor. 30 saniye kaldı. Ben tabi her yeri kırıyorum. Ama bak 20 saniye ya, 20 saniye. Hangisi? Bu mu? Hangisi? Bu. Hayır. Yanlış tuşa bastım. Tamam. Evet arkadaşlar, küçük bir sorun yaşandı. Aracımı değiştirmek zorunda kaldım. Değiştirdim itfaiye aracımı. Gidiyoruz. Diğer bölümlerde dediğim gibi gerçekten daha aksiyonlu geçecek. Ben zaten video dışında arada bir kasıyorum. Lütfen çarpmayalım. Kurallara uyalım.
Bana söyleyebilirsiniz hangi GTA daha GTA içerikleri sunmam için. 37 saniye kaldı. Muhtemelen yaparız. Geldik de zaten. Şuradan mı gideceğiz? Buradan. Evet. Bu arada tuşa basıyorum basıyorum. Abanıyorum tuşa. Zar zor yani. Şurada değil mi? Şöyle duralım. Söndür. Evet. Oldu. Geçelim. Bu arada her bölüm söylüyorum. Biliyorum sıkıcı olabilir ama sadece bir cümle olduğu için bana göre sıkıcı değil. Ölünce seri bam yok oluyor. Yani like'larınızla seriyi destekleyebilirsiniz. Yani like'larınız sayesinde. Şöyle. Ben muhtemelen keserim bir daha. Bunu da yapalım. Evimizi tamamlayalım. Şöyle. Geri gidelim birazcık. Bir tane daha yapalım yani. Oldu değil mi görev? Oldu. Ama bir boga geldi. Girdi. Dur, adam yanıyor, adam yanıyor. Ben de adam arabadan neden çıktı diyorum. Tamam. Tamamladık. Bu görevi de yapayım. Ah, adamı ezdik. Can mı kurtarıyoruz? Öldürüyor muyuz? Belli değil. Bunu da yaptıktan sonra yeni ev alacağım. Göstereceğim. Videonun içinde göstereceğim. Video dışında kayıt alıp da yapmayacağım. Lütfen şunu söndürelim. Adam yanıyor sanırsam. Arabadan çıktıklarına göre.
Oldu mu? Evet, adam ölmüş. Tamam. Bayağı bir para geldi. Artık bırakalım. Evet. 1400 dolar kazanmışız. Ben hemen Evet arkadaşlar, biriktirdiğim parayla buradaki evi alacağım. Böyle gelelim taba tıklayarak. Şimdi sen neden iki ev alıyorsun diyorsunuz ama alındı, evet. <laughs> CJ gözükmüyor araba yüzünden, itfaiye aracı yüzünden. Neden bu evi aldım diyorsanız gördüğünüz gibi bakın. İtfaiye aracım var ve bana şey gerekiyor, garaj gerekiyordu ve araçlarım kayboluyordu. O yüzden bu sorunu gidermek için garajlı bir ev aldım. Giriyor mu? Evet, girdi. <clears throat> Böyle arkadaş, dur, yanlışlıkla bindik. Evet. Evet, aracımı koydum. Aracımızı koyduk. Ben sığmaz <laughs> diye düşünmüştüm, korkmuştum sığmayacak diye. Şöyle kaydedelim oyunumuza. Ok. Buraya gelelim. Ok. Evet. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.